Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz arkadaşlar. Malum günümüz e, kovan terkleri. Konumuz bu. Şimdi arkadaşlar kanalımız ücretsiz. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Bize destek vermek isteyenler katıl butonuyla destek verebilirler. Arkadaşlar e, arkadaşlardan çok fazla e, yakınma geldi kovan terkleriyle alakalı. Bu kovan terklerini önceki yıllarda da tecrübe ettiğimiz gibi tam e, bu döneme denk geldi. Denk gelme e, olarak kovan tiplerine baktığımız zaman e, özellikle mum kurtlarının tam yavru çatlatma dönemi, tam sıcaklık ve nem olarak uygun bir ortam var. Ayrıca altı tamamen açık kovanlarda böyle bir durum yok. Ayrıca arının sardığı çerçevelerde böyle bir durum yok. İster ballı olsun, ister polenli olsun, ister e, herhangi bir e, şekilde olsun. Şimdi bunlarla alakalı, bu mum, kovan terkleriyle alakalı, mum kurdu kaynaklı terklerle alakalı kovan tiplerine baktığımız zaman en çok strafor kovanlarda ve altı kapalı, yani kenarları ikişer üçer çıta, yüzde elli yüzde elli dediğimiz e, ya da eski tip olan kovanlarda bu mum kurdu sorunu oluyor. Burada da kovan içindeki fazla çerçevelerin alınması, arının sıkıştırılması, işte sıkıştırılması, ülkemizdeki sıkıştırma uygulaması buradan gerekiyor. Yani özellikle üç çerçeve ile yedi çerçeve yavru arasındaki e, kovanlardaki e, fazlalık çerçeveleri almak gerekiyor. Ya da eğer almayacaksanız da üzerinde herhangi bir şey olmaması lazım. Yani ne bal olacak ne polen olacak. Tabiri caizse temel petek formunda ya da kabarmış yumurta atılmamış formda olmasını biz bekliyoruz. Her halükarda da yine bu da yetmiyor. Yine arı özellikle işte bu ayda, önümüzdeki ayda mesela gece sıcaklıklarının düştüğü, kovan girişini terk ettiği, kovan girişinden yukarı çekildiği zaman bu kapıda nöbetçi olarak bekleyen, e, arılı, kovan etrafında nöbetçi olarak bekleyen mum kurtla kelebekleri doğal olarak ne yapıyor? Kovana giriyor. Yani e, ne yaparsan yap. Dolayısıyla şimdi bir dünya e, şey var. Bununla alakalı işte kovana girmesin diye e, çabalar var. Yeni üretilen ürünler var vesaire falan. Biz bunlardan neyi kullanalım, hangisini kullanalım da e, çözüm olsun tarzında şeyler geliyor. Arkadaşlar bunun çözümü altı açık kovan olması lazım. Yani altı havalandırmalı kovan olması lazım. Polen tuzaklı kovan olması lazım ki e, çok sıcak olmasın içerisi.
Yine nem fazla birikmesin. Bu nem birikimiyle birlikte bu e, uygun çatlatma için uygun ortam olmasın ya da olduysa da çok fazla olmasın. Çok fazla üremesin ama bu bir e, üremeye başladı mı da önünü almak mümkün değil. Şimdi özellikle yeni başlayan ya da hobi e, tarzı arıcılık yapan, kovan sayısı düşük olan arıcılarımız tabii ki doğal olarak e, şuruplamış, işte bal almış, e, kabartmış, emek vermiş. Bu peteklerin zayi olmasını, hele hele kovanın içindeyken bile zayi olmasını doğal olarak istemiyorlar. E, bunun için ne yapabiliriz diye soruyorlar. İşte kimisi defne yaprağı koysam kovanın içine vesaire falan. Arkadaşlar bunlar hepsi geçici çözüm. Sonuçta bu mumun içinde, mumun içinde bu varsa, yumurtası varsa yapacak bir şey yok. Hatta e, bazı arıcı üstadlarla konuştuk. Diyorlar ki ya biz anlamıyoruz. Aldığımız temel, temel petek bile kurtlanıyor. Acaba temel petekte mi mum kurdu yumurtası o vaziyette mi geliyor? Arkadaşlar e, ne olursa olsun ben sahada denediğim zaman yani e, temel peteği ya da kabarmış peteği asarak, bu sene de astım mesela. Önceki yıllarda da hep astım. Bunu asarak aralıkta sağında solunda çerçeve olmayacak şekilde, yani birer çerçeve aralıklı olarak iki santim üç santim aralıklı olarak bunu boş ortamda astığım zaman birinci sene bir şey olmasa ikinci sene aynı petek aynı yerde dururken ikinci sene o da kurtlanıyor. Yani ne yapıyor buna mum kurdu? Ee, mutlaka birinci sene musallat olmuyorsa, açıkta havalandırmada da dursa, ikinci sene mutlaka bir yolunu bulup buna yumurtluyor. Dolayısıyla biz kovandayken yapacağımız şey bunlar üzerinde bal ve polen varken ne yapacağız? Bunu ya sağacağız ve kovan dışı yapacağız çerçeveleri. Ama balı var, kovan dışı yapamıyoruz, sağamıyoruz. O durumda ne yapacağız? Benim daha önce yaptığım, uyguladığım bu aromaterapik e, yağ ve aromaterapik su karışımlı olan bitkisel dezenfektan olarak geçen ürünleri, ürünlerden bir tanesini alıp peteği önlü arkalı adeta yıkayacağız. Yıkadıktan sonra kovana vereceğiz ki bunu arı temizleyebilsin. Yani burada aromaterapik yağ ne etki yapıyor? Ee, bu mum kurdu, içerideki mum kurdunu rahatsız edip dışarıya atıyor. Yani çatlamış olanlardan bahsediyorum. Kalanı da arı balını ve polenini söküp kalanını da temizleyebiliyor. Yani adeta ağ kurdu bile olsa bunu arılar temizleyebiliyor. İşte güveye son vesaire falan filan gibi reklam e, yapılan ürünlerin de aslında temelinde bitkisel dezenfektan ya da aromaterapik yağ karışımı ya da aromaterapik e, su karışımları var. Mesela işte kekikti, naneydi, çam yağıydı, e, lavanta yağıydı, lavanta suyuydu, örnek veriyorum. Bunların sularıydı, işte defneydi vesaire falan. Zaten bunların şeysi var. Dolayısıyla bunları da bire üç oranında karıştırarak kullanıyoruz. Bu şekilde geçici bir çözüm sağlayabiliriz. Yani geçici çözüm diyorum, bakın, kalıcı çözüm değil. Çünkü o petek siz temizlemiş de olsanız, kabarmış, boş kabarmış da verseniz, temel petek de verseniz, o güve oraya girecek, yumurtlayacak. Dolayısıyla bunu kovan dışı yapıp eritmekten başka çaremiz yok. Eriten, eriten eğer soğuk hava deposuna koyamayacaksak eriten karlı çıkıyor arkadaşlar. Durum bu. Erittiğin zaman en azından e, ne yapıyorsun? Bunu mum kurduna kaptırmamış oluyorsun. Yani mumunu zayi etmemiş oluyorsun. E, ve mumundan sen faydalanmış oluyorsun. Durum bu arkadaşlar. Sorularınız olursa yorum olarak yazın. Ee, birkaç çeşit daha var ee, uygulamalar ama bunların hiçbiri bizim bölgemizde, Yalova bölgemizde çare etmiyor arkadaşlar. Çare etmiyor maalesef. Durum bu arkadaşlar. Bereket versin.